Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Sudan'daki çatışmalar şiddetleniyor, seksen üç ölü bin yüz yirmi altı yaralı. Dünya Sağlık Örgütü, Sudan'da ordu ve milis güç hızlı destek kuvvetleri arasında on beş Nisan'da başlayan çatışmalarda seksen üç kişinin öldüğünü, bin yüz yirmi altı kişinin yaralandığını açıkladı. Ordu ve H D K arasında başkent Hartum'un yanı sıra çeşitli kentlerde dün de yoğun çatışmalar devam etti. D S O yaptığı açıklamada, on beş Nisan'dan bu yana Hartum, Güney Kurdufan, Kuzey Darfur ve Kuzey eyaletleri ile değişik bölgelerdeki çatışmalarda en az seksen üç kişi öldü, bin yüz yirmi altı kişi yaralandı. En şiddetli çatışmalar Hartum'da yaşanıyor bilgisini verdi. Çatışmalar nedeniyle hastalar ve sağlık çalışanlarının hastanelere erişiminde sıkıntı ve bazı ilaçlar ve tıbbi malzemelerde ciddi yetersizlik yaşandığını belirten D S O, çatışmanın taraflarını, sağlık hizmetlerinin yerine getirilmesinde tarafsızlığa saygı göstermeye ve çatışmalarda yaralananların sağlık tesislerine sınırsız erişimini garanti etmeye çağırdı. D S O tüm taraflara, uluslararası insani hukuk kapsamındaki yaralıları, hastaları, sivilleri, sağlık çalışanlarını, ambulansları ve sağlık tesislerini koruma yükümlülüklerini hatırlattı. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşça kalın.